Arkadaşlar herkese selamlar, herkese merhabalar. İyi çalışmalar diliyorum. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çember ispat serisine başlıyoruz arkadaşlar. En kolaydan en zora doğru ispatlarımızı sizlerle birlikte yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Arkadaşlar birinci ispatımız şu şekilde. Çapı gören çevre açı ne diyorduk arkadaşlar? Çapı gören çevre açı 90 derecedir. Bakın çapı görmüş. Şu kısmı arkadaşlar bakın harflendirecek olursak AB olarak isimlendirdiğimizde AB çapını gören arkadaşlar çevre açı 90 derecedir. Yani şuradaki kısımların hepsinin A'nın ve B'nin arkadaşlar A ve B dediğimiz ifadenin arkadaşlar 90 derece olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar eğer hazırsanız hızlı bir şekilde ispatını yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şu şekilde söyleyelim. Arkadaşlar öncelikle verilen ifadeleri çap olarak belirttiğimiz için verilen bu bölgeyi eğer merkez olarak aldığımızda bakın çapı RR olmak üzere yarı çaplarına ayırdığımızda eğer RR ise bakın bu kısımdan merkezde arkadaşlar merkezden doğru parça çizdiğimizde verilen ifadede bir yarı çapı olduğunu biliyoruz değil mi? Buranda R olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar o halde burasıyla burası birbirine eşit midir? Eşittir. Burasıyla arkadaşlar burası da birbirine eşit midir? Eşittir. Normalde bunu muhteşem üçlü deyip buraya 90 yazabiliriz değil mi? Ama biz ispat yapacağımız için buraları arkadaşlar isimlendirelim birlikte. Şu şekilde diyelim arkadaşlar. Verilen eğer bunlar ikizkenar üçgen oluştuğu için verilen şu kısmı arkadaşlar x diyelim. Verilen diğer kısma ise x diyelim. Ve buradaki kısmı arkadaşlar y diyelim. Tamam. Aynı şekilde arkadaşlar rengini değiştireyim şöyle. Arkadaşlar aynı şekilde şuradaki verilen kısma baktığımızda eğer bu x, y dedik, x, A, x, y, x ve y dediğimize göre şu kısımda arkadaşlar yine ikizkenar oluştuğu için buradaki kısma z. Aynı şekilde arkadaşlar buradaki kısma da z dersek bakın z z oldu. Şuradaki verilen kısmı ise W diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Ve arkadaşlar dikkat edecek olursanız eğer şuradan bakın şuradaki üçgenden biz eğer bakın üçgenin iç açılarının toplamı 180 olduğunu bildiğimiz için ne yazabiliriz? X artı x arkadaşlar yani 2x artı arkadaşlar y artı 2x artı y eşittir nedir arkadaşlar buradan? 180 olduğunu ne yapabiliriz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. Verilen ifademize 1 diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Aynı şekilde arkadaşlar eğer bakarsanız şuradaki görülen ifademiz bakın. Burada da arkadaşlar bir üçgen oluştuğu için bakın iç açıların toplamı ne olacak? Üçgenden dolayı Z Z'den arkadaşlar 2Z değil mi? 2Z artı W eşittir nedir arkadaşlar? 180 olarak söyleyebiliriz. Buna da 2 diyelim arkadaşlar. Arkadaşlar verilen ifadede bakın şuradaki kısma baktığımızda buranın arkadaşlar 180 derece olduğunu biliyoruz. O halde Y artı arkadaşlar W dediğimiz kısımda nedir arkadaşlar? 180 olarak ne yapacaktır? İsimlendirecektir. Buna arkadaşlar 3 diyelim, tamam mı? Verilen ifade arkadaşlar 1 ve 2'yi arkadaşlar eğer toplarsak 1 ve 2'yi topladığımızda ne gelecek? Hemen şu şekilde bakın yazalım. 1 ile 2'deki ifadeleri toplarsak 2x 2z olur değil mi arkadaşlar? 2x artı arkadaşlar 2x artı 2z. Arkadaşlar y artı w değil mi? Y artı W arkadaşlar 180 artı 180'den burası ne olacak arkadaşlar? 360 olacaktır. Değil mi?
Orası da 360 olacaktır. Arkadaşlar eğer burası 360 olarak ifade edersek biraz düzenleyelim bakın. Gelecek olan ifade nedir arkadaşlar? 2x artı 2z arkadaşlar artı y artı w eşittir 360'tı değil mi? Arkadaşlar biz y artı w dediğimiz ifadeyi kaç bulduk? 180 bulduk. Y artı W gördüğümüz yere eğer biz 180 yazarsak arkadaşlar gelecek olan ifade nedir? 2x artı 2z değil mi? 2x artı 2z artı 180 eşittir arkadaşlar 360'tır. 180'e karşı attığımızda verilen ifadede 2x artı 2z eşittir arkadaşlar 180 gelecektir. Her iki tarafa bakın arkadaşlar x artı bakın iki parantezini aldığımızda x artı z'yi iki parantezini aldığımızda 180 olarak ifade edebiliriz. Her iki tarafı 2 ile sadeleştirdiğimizde x artı z dediğimiz ifadenin arkadaşlar 90 olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Eğer şuraya dikkat ederseniz arkadaşlar ilk verilen kısımdaki bakın şuraya eğer dikkat edecek olursanız şuradaki kısımda ne var arkadaşlar burada? Hem x var hem de z var değil mi? Yani x artı z var. Ki biz bunu ne olarak ifade etmiştik? A olarak ifade etmiştik. Arkadaşlar x artı z eğer burada 90 ise bakın x artı z burada 90 ise aynı zamanda x artı z bizim a'ya eşit olduğu için arkadaşlar bakın a dediğimiz ifadenin 90 olduğunu ne yapabiliyoruz? Söyleyebiliyoruz arkadaşlar. Yani nedir arkadaşlar? Çapı gören çevre açı 90 derecedir arkadaşlar. Arkadaşlar birinci ispatımız bu şekildeydi. Arkadaşlar ikinci ispatımıza geçelim. Arkadaşlar ikinci ispatımız şu şekilde. Ne diyorduk? Çevre açı ölçüsü gördüğü yay ölçüsünün yarısına eşittir diyorduk. A eşittir arkadaşlar 2B olarak ifade ettiğimizde. Örneğin arkadaşlar bakın burada A'nın gördüğü açı arkadaşlar bakın merkez açının gördüğü kısım 60 ise çevre açının gördüğü ise bunun yarısı arkadaşlar neydi? 30 olarak ne yapabiliriz? İfade ediyorduk arkadaşlar. Burada aynı şekilde mesela şu görülen kısım arkadaşlar gördüğü kısım A olmak üzere. B ise arkadaşlar bakın şu kısım normalde A'nın gördüğü kısımdı. A'nın gördüğü kısım A'dır. Doğru mudur? Ama B yazarken ne yapıyoruz arkadaşlar? Bakın burada A'nın gördüğü kısmı A olarak ifade ediyoruz. Ama B'nin gördüğü şekilde arkadaşlar burada iki kat olarak yani 2B olarak görüyor. B'yi bulurken arkadaşlar ne yapıyoruz? A'nın yarısını alarak. Yani çevre açı ölçüsü gördüğü yay ölçüsünün yarısına eşittir arkadaşlar. Gördüğü yay ölçüsünün yarısına eşittir. Arkadaşlar ispatlayalım bakın. Arkadaşlar eğer şu kısım bakın şu kısım eğer A olarak verilmişse arkadaşlar şu kısım A olarak verilmişse biz şu kısma Z diyelim arkadaşlar. Bu kısma da arkadaşlar X diyelim, tamam mı? Aynı şekilde arkadaşlar bakın şu kısımda eğer burayı merkez olarak alırsak bunlar birbirine nedir arkadaşlar? Yarıçaptır. Yarıçaptır arkadaşlar. Yani şu görülen açılar bir kere bakın şu görülen kenarlar bakın şurası, şurası ve burası birbirlerine eşit. O halde ben buraya bakın W dediğimde buradaki kısım ne olacak arkadaşlar? W olacak. Arkadaşlar buradaki kısma ben Y dediğimde buradaki kısım ne olacak? Y olacak.
Arkadaşlar eğer dikkat ederseniz bakın bir şu üçgene dikkat edin, bir de diğer üçgene dikkat edin, tamam mı? Öncelikle şuradaki üçgeni yapacak olursak ne var arkadaşlar? WW'den 2W değil mi? 2 omega ya da W 2 omega artı x eşittir nedir arkadaşlar? 180'dir. Bu bizim birinci kısmımız, tamam mı? Bu bir. Arkadaşlar daha sonra bakın şuradaki üçgene bakarsanız 2 tane y var. 2y artı z eşittir kaçtır arkadaşlar? 180. Bu da nedir arkadaşlar? Bizim ikincimiz. Şuradaki arkadaşlar bakın bakın artı z artı x. Bunun toplamları bakın. X artı arkadaşlar. Arkadaşlar x artı bakın z artı a dediğimiz kısım tamamı nedir arkadaşlar? 360'tı değil mi? Tamamı 360'tı. Buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Buna da 3 diyelim. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle şu şekilde yapalım. 1'deki ifadeyi bakın x'i yalnız bırakacak olursak buradan x'i yalnız bıraktığımda ne olacak? 180 eksi arkadaşlar 2 omega olacak. Doğru mudur? Arkadaşlar 2'yi yalnız bıraktığımızda bakın z'de 2'de z'yi yalnız bıraktığımızda 180 eksi 2y olacak. Doğru mudur arkadaşlar? Aynı şekilde arkadaşlar bakın 3 dediğimiz kısma bakarsanız arkadaşlar x artı z miydi? Bakın x artı z artı a dediğimiz ifade 360'tı. Arkadaşlar burada görmemiz gereken şey şu bakın. Buradaki x dediğimiz kısım, bir kere ne? 180 eksi 2 omega. Z dediğimiz kısım arkadaşlar burada ne? 180 eksi 2'ye değil mi arkadaşlar? Artı a eşittir nedir? 360'tır. Arkadaşlar burada eğer burada düzenleme yapacak olursak bakın 360 eksi 2 omega eksi 2y artı a eşittir nedir arkadaşlar? Buradan 360'tır. 360'da kendi aralarında ne olur arkadaşlar? Sadeleşir. Bakın arkadaşlar şu şekilde yapalım. Arkadaşlar buradaki gelecek olan ifade nedir bakın. Burada gelecek olan ifade nedir arkadaşlar? Bakın a eksi bakın a eksi 2 eksi 2 omega eksi 2y eşittir arkadaşlar. Nedir bakın? 0 değil mi? Şunu karşı attığımda arkadaşlar. Bakın bunu karşı attığımda şuradan arkadaşlar biz a'yı çektiğimizde a dediğimiz kısım nedir arkadaşlar? 2 omega artı 2y mi arkadaşlar? 2 omega artı 2y. A eşittir 2 parantezini aldığımda omega artı y mi arkadaşlar? Omega artı y. Arkadaşlar omega artı y dediğimiz kısım. Arkadaşlar eğer bakarsanız buradaki açıyı biz ne olarak ifade etmiştik? B olarak değil mi? O halde omega artı y gördüğüm yere ben B yazarsam A eşittir ne olacaktır arkadaşlar? 2B olacaktır. Yani arkadaşlar 2B olacaktır ve bu da bizim ispatımızı tamamlar.
Arkadaşlar beğendiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki ispat videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Yani ne söyleyebiliriz?
Hoşça kalın.
Çevre açı ölçüsü gördüğü yay ölçüsünün arkadaşlar yarısına eşittir diyerekten bu şekilde ispatı yapmış olduk arkadaşlar.